Herkese merhaba. Yine bomba gibi bir videoyla karşınızdayız. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde ortalık iyice karışıyor. Sizce Alya ile Cihan boşanacak mı? Boran konağa getirildikten sonra neler yaşanacak? Cihan, Zerrin'in karnındaki bebeğin aslında Kaya'dan olduğunu öğrendiğinde ne yapacak? Kaya ile Zerrin sonunda kavuşacak mı? Ya da İpek ile Kaya evleniyor mu? Uzak Şehir dizimize kimler katılıyor, kimler ayrılıyor? Dizimiz ikinci sezon sonunda final mi yapıyor? Hepsi ve daha fazlası bu videoda sizleri bekliyor. Videoya geçmeden önce küçük bir şey rica ediyorum. Cihan ve Alya'nın boşanmasını istemeyen herkes hemen şimdi videoyu beğensin. Bakalım gerçekten kimler Cihan ile Alya'nın ayrılmamasını istiyor? Yorumlara da yazın. Sizce ikili arasında hala aşk var mı? Ali'nin "Ben seni seviyorum, seni çok severim ama ne sevgimden vazgeçebiliyorum ne de buranı görmezden gelebiliyorum." Sözleri hala kulaklarımızda yankılanıyor. Peki, bu sözlerden sonra artık nereye kadar dayanabiliriz? Gerçekten ne kadar daha dayanabiliriz? Uzak Şehir dizimizin merakla beklenen otuz ikinci bölümüyle ilgili üçüncü tanıtım sonunda yayınlandı. Yeni tanıtımda Alya ile Cihan'ın arasında geçen konuşmadan sonra izleyiciler ikiye bölündü. Acaba bu defa gerçekten ayrılacaklar mı? Görünen o ki, yeni bölümlerde Sadakat'in yapacakları yüzünden Alya ve Cihan'ın ilişkisi büyük bir sınavdan geçecek. Alya yaşanacak kötü olayları hissediyor ve Cihan'a bu konuda endişelerini dile getiriyor. Ancak Cihan da Alya'yı çok sevdiğini ama Boran'ı da yok sayamayacağını söylüyor. Bu ikilemin ardından yeni bölümde neler olacağı, boşanma olup olmayacağı herkesin dilinde. Sadakat'in kuracağı baskılar yüzünden ikili zor günler geçirecek. Alya ve Cihan için gerçekten çok kötü zamanlar geliyor. Sadakat'in yapacağı kötülükler sadece iki aşığın kaderini değil, dizinin gidişatını da tamamen değiştirecek. Sadakat, Boran'ın yaşadığını öğrenince bunu bir fırsata çevirecek ve Alya'nın üzerine koz olarak kullanacak. Bu durum izleyicileri hem şaşırtacak hem de öfkelendirecek. Çünkü Sadakat'in sinsi planları yüzünden her şey karışacak. Öte yandan Boran'ın dizideki durumu hala gizemini koruyor. Acaba Boran iyileşecek mi? Yoksa bu hikaye onun için son mu olacak?
İzleyiciler bunun cevabını sabırsızlıkla bekliyor. Ancak gelen bilgilere göre Boran yeni bölümlerde gerçekten ölecek ve diziye veda edecek. Fakat bu ölüm sadece bir son değil, aynı zamanda yepyeni bir başlangıcın kapısını açacak. Çünkü Boran'ın ölümünden sonra büyük bir sürpriz yaşanacak. Geçtiğimiz sezon Cihan'ın gerçek aşkı olarak tanıdığımız Meryem karakteri geri dönüyor. Meryem, Almanya'dan Midyat'a gelecek ve hikayeye bu şekilde dahil olacak. Henüz Meryem karakterini kimin canlandıracağı belli değil, ancak kulislerde Esra Bilgiç'in adı geçiyor. Resmi bir açıklama yapılmadı ama oyuncu seçmeleri başlamış durumda. Önümüzdeki günlerde bu rolü kimin oynayacağı da netleşecek. Meryem'in gelişiyle birlikte geçmişteki sırlar gün yüzüne çıkacak. Alya ve Cihan'ın ilişkisi bir kez daha sarsılacak. Güçlü, kararlı ve gizemli bir kadın olarak Meryem'in gelişi tüm dengeleri alt üst edecek. Boran'ın yaşadığı gerçeği ortaya çıktıktan sonra zaten konakta ortalık karışmıştı. Şimdi ise Sadakat, Boran'ın yaşadığını öğrenir öğrenmez Alya ve Cihan'ı birbirinden ayırmak için büyük bir baskı kuracak. Ama bu kez Alya pes etmeyecek. Sadakat'in karşısında dimdik duracak ve ona haddini bildirecek kişi bizzat Alya olacak. Alya ile Sadakat arasında yaşanacak tartışmalar öyle büyük olacak ki izleyenler nefesini tutacak. Cihan da bu kez Alya'nın yanında olacak, annesinin tüm oyunlarına rağmen eşini yalnız bırakmayacak. Sadakat'in yapacakları seyirciyi sinirlendirecek ama bir o kadar da heyecanlandıracak. Görünen o ki bu iki güçlü kadın arasındaki çekişme daha uzun süre devam edecek. Peki, herkesin merak ettiği asıl soru şu. Sadakat'in baskılarından sonra Cihan ve Alya gerçekten boşanacak mı? Yeni bölümlerden gelen bilgilere göre işler beklenildiği gibi gitmeyecek. Kötü olaylar yaşansa da sonunda Cihan ve Alya boşanmayacak. Çünkü Boran'ın ölümüyle her şey değişecek. Boran gerçekten öldükten sonra artık aralarında bir engel kalmayacak. Fakat bu da yeni bir fırtınayı beraberinde getirecek. Sadakat bu kez tüm suçu Alya'nın üzerine yıkacak. Cihan annesine çok öfkelenecek ve Sadakat'i Alboralardan kovmak isteyecek. Konağın içinde büyük bir kavga kopacak, herkes birbirine düşecek. Özellikle de Cihan ile Sadakat arasında ciddi bir yüzleşme yaşanacak. Geçtiğimiz analiz videomuzda da söylediğimiz gibi Nadim'in Cihan'a, Zerrin'in karnındaki bebeğin aslında Kaya'dan olduğunu söyleyeceğini belirtmiştik. Ve evet, yeni tanıtımda bu sahne sonunda karşımıza çıktı. Bu gerçeği duyan Cihan artık tüm sorunları çözmeye kararlı.
İlk olarak Demir'in karşısına geçecek ve ondan Zerrin'le boşanmasını isteyecek. Ancak Demir bunu kabul etmeyecek ve büyük bir savaş başlayacak. Uzun süredir geri planda olan Demir karakteri artık hikayenin merkezine dönecek. Herkes Demir'in